Herkese merhabalar hanımlar. YouTube Hanzade kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte gri bir yazmamızın, düz renk gri bir yazmamızın kenarına çok güzel bir model çalışması yapacağız. Minik dağlardan oluşan bir çalışma olacak. Sinek kanatlı minik dağlar yapacağız önce. Daha sonra ara modelini yerleştireceğiz. Ee, çıtı pıtı bir model. Ben burada farklı renkler hazırladım. Biraz daha canlı görünmesini istediğim için. Ee, istediğiniz kadar renkle yapabilirsiniz tabii ki. Bir ya da iki renkle kullanabilirsiniz. Ben burada üç tane çiçek rengi ayarladım. Şimdi hemen modelimizin yapımına geçelim. Evet hanımlar, taban kısımlarımızın zürafaları bu şekilde hazır. Şimdi ben genellikle yazmanın bu tarafına yapıyordum modelimi. Bu defa farklılık olsun, bu taraftan başlayalım. Çünkü bu tarafa kıvırıp buradan modeli başlayan arkadaşlarımız da var. Biz de bu modelde bunu görmüş oluruz. Şimdi e, buradaki yazmam gri bir yazma. Buraya yeşil gittim. Üzerine tekrar gri gideceğim. Arada bir şerit halinde bu yeşilim gözükecek. Şuradaki modelde olduğu gibi yani. Bir farklılık olsun bu defa. Şimdi şu modeli görmememiz için birazcık daha gerilerden, şuradan bir yerden başlıyorum. Önce ipimi tutturuyorum. Ve bir yandaki gözlemenin içerisine batarak düğümümü atıyorum. Bunun içerisine geri dönüş yapıyorum. Şimdi bir tane pırpır yapacağım. Bu pırpırım çok büyük olmayacak arkadaşlar. Bakın şöyle bir pırpır yaptım. İçerisine geçiş yapıp tekrar aynı noktaya batarak aşağı iniyorum ve burada bir sinek kanadı oluşturuyorum şu şekilde. Hemen yanına bir tane daha sinek kanadı yapacağım. Bakın sinek kanatlarımızı ayarladık. Yandaki gözlemenin içerisine geçiş yapıyorum öncelikle. Ve bir yandaki gözlemeye batıyorum. Şimdi buna tekrar geri dönüyorum. Buraya da gene sinek kanadımı yapacağım. Bunun için önce pırpırımı yapıyorum.
Pırpırın tepesine çıkıyorum. Ve burada minik, minik bir köprü oluşturacağız. Bunun için de buradaki gözlemenin içerisine battım. Bakın burada bir köprümüz oluştu. Bunun içerisine hemen sık iğne ile geçiş yapıyorum. Buraya da iki adet sinek kanadı yapacağım. <clears throat> Bir ve iki. Bakın şöyle. İki adet sinek kanadımı yaptıktan sonra buradan aşağıya ineceğim. Aşağıya inmeden önce şuraya geçiş yapıyorum. Şöyle. Buraya geçişimi yaptım. Buradan da sinek kanadını yaparak aşağıya doğru iniyorum. Buraya aynı gözlemenin içerisine bir tane daha sinek kanadı yapacağım. Yani hep ikili gidiyor. Evet, bakın bu şekilde. Böyle bir e, minik dağımız var sinek kanadından oluşan. Bu bizim ara modelimiz arkadaşlar. Şimdi buradan dokuz tane gözleme geleceğim. Bunu saymıyorum. Bu iniş gözlemem. Buradan şimdi bir diyerek başlıyorum. Pardon, on gözleme geleceğim. iki. Buraları hep çift doluyorum. iki, dört, altı, sekiz, on. Evet, on tane oldu. on tane olduktan sonra bir yandaki gözlemenin içerisine batıyorum. Ve buna tekrar geri dönüş yapıyorum. Buradan da gene az önceki yapmış olduğum tepeden, sinek kanatlı tepeden oluşturacağım. Aynı işlemleri yapacağım.
Şöyle bir tane başladım. Hemen buraya sinek kanadımı bakın. Buradaki minik tepemden burada da gene yapacağım. Sonra gene araya on tane zürafa bırakacağım. Şöyle ben aldırabilirsem bir model daha aldırayım. Bir ya da iki model daha aldırayım buraya. Şimdi ara kısımların yapımına geçelim. Evet hanımlar, taban kısımlarındaki bu şekilde minik dağlarımı hazırladım. Araya üç tane modelimiz olacak inşallah. Şimdi hemen tekrar yeşil rengimi alacağım. Ve buradan bir, iki, üç, dört, beş. beş ve altıncının arasına bir köprü atacağız. Burada bunu atarken ben birazcık ipimi paylı bırakıyorum. Bakın şöyle biraz pay bırakıyorum. Çünkü bu tabanda çift katlı olsun istiyorum burayı. iki ya da üç katlı olsun diye. Buraya geldim. Hemen yandaki gözlememin içerisine geçiş yapıyorum. Ve buradaki şu ipimi de şöyle yukarıya kaldırıyorum. Bunun içerisine tekrar geri dönüş yapıp içine geçiş yapıp yani şöyle sol tarafa doğru düğümümü atıyorum. Buradan başlıyorum sinek kanatlarımı yapmaya. Bir tane normal boyda şöyle sinek kanadı yapıyorum. Şöyle şu boylarda sinek kanadı yaptım. Şimdi ortada, ortadakine geldiğimizde bu kısmı pırpırımızı gene normal boyutlarda yapıyorum. Yukarıya çıkacağım. Ama inerken bu ortadaki pırpırım, e, sinek kanadımı inerken birazcık daha böyle geniş ineceğim arkadaşlar. Şöyle bakın şurayı. Diğerinden daha büyük, bir tık daha büyük iniyorum. Şimdi gene yan tarafa şu yandakiyle aynı olacak şekilde bir tane daha sinek kanadı yapacağım. Bunları tabii ki hepsini buradaki köprünün içerisine yapmamız gerekiyor. Dışına taşarsa güzel görünmez. Evet, bu da aynı büyüklüklerde bir sinek kanadı daha yap- yapmış olduk. Burada şu ikisi yapraklar, burada da çiçek varmış gibi duracak. Burada artık kesiyorum iyice sıkılaştırdıktan sonra. Şu ipimi de en sondan, en dipten kesebilirim. Bakın. Şimdi ben şuradakileri de tamamlayayım. Hemen çiçeğimizin üst kısmına devam edelim.
Evet hanımlar, yeşil kısımlarımı da tamamladım. Bakın. Şimdi buradan pembe rengimle devam edeceğim. Bu ortada bırakmış olduğumuz, biraz genişçe bırakmış olduğumuz sinek kanadımızın içerisine geçiş yapacağız bu kanat kısmına. Ben gene burada e, ipimi paylı bırakıyorum arkadaşlar. Dediğim gibi buralarda ben hep e, tabanda iki katlı olsun istediğim için böyle paylı bırakıyorum. Sol taraftan ipimi tutturdum. Şimdi hemen buranın üzerine de sinek kanatlarımızı yapacağız. beş tane sinek kanadı oluşturacağım buraya. Evet, bu alt kısmında iki katlı gittiğimizde belki bir tık daha üst kısmı yapmak kolay oluyor arkadaşlar. Onun için ipimi en uca almıyorum. Biraz paylı bırakıyorum. Zaten üstünden çok işlem yaptığımız için keserken onu dibinden keseceğim. dört ve bir tane daha yapacağım. Şöyle beş. İyice sıkılaştırdıktan sonra bunu keseceğim. Şuradaki söylemek istediğim şuradaki arkadaşlar iyice tabandan geldi. Üstüne bütün sinek kanatlarını yaptık ya, kesinlikle çıkma yapmayacaktır. Bunu buradan böyle en dipten alabiliriz. Hiçbir sakıncası yok. Aramızdaki modelimiz de bu şekilde olacak. Şimdi ben bir sarı bir de lila rengimle şuradakileri de tamamlayayım. En son gene bitmiş haliyle ve fiyat bilgisiyle sizlerle tekrar paylaşmaya çalışacağım inşallah.
Evet hanımlar, en son haliyle bakın modelim bu şekilde tamamlandı. Umarım beğenmişsinizdir. Gerçekten e, yazmanın kenarına böyle yapacak olursanız çok dolu dolu duracak bir model bu model. Şöyle yakından da göstereyim. Burası işlemiş olduğumuz yönü. Burası da arka yüzümüz. Arka yüzümüzle ön yüzümüz aynı zaten. Fark yok. İpeklemelerimiz de belli değil. Yazmanın üzerine biraz yansıma yapıyor ama şöyle yazmanın üzerine duruşu da bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğendiyseniz ve daha sonra yaparım diye düşünüyorsanız eğer kaydetmeyi unutmayın. Beğeneceğini düşündüğünüz arkadaşlarınız varsa onlarla paylaşmayı da unutmayın. Abone olup bildirimlerini açan herkese şimdiden teşekkür ederim. Bu yazmamızın, e, modelimizin fiyatına gelecek olursak, yazma karşı taraftan olursa eğer arkadaşlar, e, bu model birazcık şuralar sizleri oya, oyalayacaktır. Her ne kadar böyle bir düz bir ara model gibi gitmiyoruz. Zürafalarda gördüğünüz gibi tabanda iki sıra. Onun için e, yazma karşı taraftan olursa eğer yüz otuz T L gibi bir fiyata yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Sadece fikir amaçlı veriyorum bu e, fiyatları. Herkes fiyatını tabii ki kendisi belirler. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın hanımlar.